Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden kucak dolusu sevgiler. Vay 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 vay. Sakin olun oğlum, bir sakin olun lan. Kendi kendini sökmüş ha. Kendi kendini söktü o kuş ya. Allah Allah. Tuhaf bir şey. Dişi mi yakalayacaksın? Emir o şeyi bir yerden kaldırsana Emir. O garibe geldi, garibe garibe.
Lan senin ağzına sıçarım ha.
<laughs> Erkek sen kara kızı yakalarsın.
Niye?
Bak yakala bakalım. Kara kızı yakala, sana 100 lira.
Vermiyor.
Vermeyen namerttir.
Paramı ver. Senin ağzına sıçarım ha.
<laughs> Yok öyle bir şey yok abi, vurmak yok.
Vurmak serbest mi ona göre ama?
Öyle bir şey yok.
Yo bana vuracak, ben karşılıksız mı kalacağım?
Yok abi. Kara kızı yakala.
Tamam sen bana 100 liramı ver, ben yakalayacağım.
Tamam vereceğim, vallahi vereceğim.
Tamam şimdi ver.
Şu an üzerimde yok ama vereceğim. Söz.
Kara kız nerede?
Bekle, içeriden alıp geliyorum.
Gel.
Arkadaşlar bak geldim. 100 lira da burada. Emir şimdi kara kızı yakalayacak.
Peki.
Bak garibe vurmak yok ha. Garibe vurmak yok.
O bana vuracak, ben ona vurmayacak mı?
Öyle bir şey yok abi. Vurmak yok.
Kaç saniye tutacağım kara kızı ona göre.
Abi bir iki iki bir 10 saniye. 10 serseri. Ah hadi bak.
Ben biraz üstünü kurayım.
Emir kuşlar kalkmasın. Emir kuşlar kalkmasın.
Biraz üstünü kurmam lazım abi. Gel buraya.
Yok yok, üstünlük ne üstünlüğü?
Gel buraya. Buraya gel buraya. Gel buraya.
İşlemi düzeltiyorum.
Gel gel.
Öyle yapma. Niye ne üstünlük yapıyorsun?
Ben üstünü kuracağım ona.
Öyle bir şey yok abi. Öyle ha, git kara kızı yakala abi.
Aa öyle şey mi olur? Beni bırak.
Serseriye bak. Hayvana mı gider hep? Kara kızı yakala bakalım.
Şimdi ben biraz da bana bak bana. Oğlum bana bak. Duyuyor musun lan? Şşş. Tamam mı? Adam olacağız.
<laughs>
Duyuyor musun oğlum beni?
Hadi bakalım yakala bakalım.
Kara kızı diğer elime ver.
Diğer eline niye vereyim? Bırak onu yere bırak.
Tamam sonra kara kızı bırakacağım onu.
Yemiyor ha, yemiyor. Yok abi yok, öyle bir şey yok.
Ama sen bana diyorsun ki garibe bir şey yapmayacaksın. Öyle bir şey yapma.
Yok garibi yere bırak abi.
Tamam mı lan?
Yiyorsa kara kızı yakala diyorum. Yiyorsa karısını yakala bakalım.
Tamam 10 saniye 10 saniye bekleyemem.
Bırak ya, bıraksana Emir garibi yere.
10 saniye tutamam. 3 saniye tutarım. Hadi. Hadi.
Ya kara kız nerede? Hah tamam burada.
Bu geliyor.
<laughs> Hadi hadi bakalım. Hadi.
Çık lan. Harini yakalayayım.
Hadi bakalım.
Kara kız gel.
Emir ama kuşları korkutmadan kuşları hep kaldırıyorsun.
Yapabilirim onu yakalamayı.
Şimdi şey alacayla kırmızı yine kalkar gider.
Kara kız geç içeri. İçeri sen yakala. Ben kara kızı yakalamam gerek yok. Bak şimdi bak nasıl olacak.
Kim yakala?
O zaman
Kara kızı yakala bak, onun hareketini göreceksin.
o çık. Bana saldıracak ha.
Saldırmak da kelime mi? <laughs> Sen bir yakala erkeksen. Bana bile nasıl davranıyor. Bana yemin ederim beni bile var ya böyle fırlıyor fırlıyor yemin ederim.
O benim işim karşılık veremezsem ben bir şey yapamam o zaman.
<laughs> Ben anlamam.
Şöyle yapayım mı? Atlarsa ya ayağımla iteklerim ya elimle.
Ya o dövmek yok. Öyle bir şey yok. Şiddet yok. Garip, garip, garip. Öyle bir şey yok Emir. Öyle bir şey yok. Emir öyle bir şey yok. Onun gözü önünde yakalayacaksın. Garip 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 garip.
Elimde. Yok vallahi yakalamadım, seni öldürürüm. <laughs> Abi onun gözü önünde nasıl yakalayayım?
Onun gözü önünde.
Kaçıyor.
Yok abi ne kaçıyor? Kapıyı kapat abi, kapıyı kapat.
Kuş alıp çıkacağım.
Tamam git al.
Alıp çıkacağım.
Git al abi.
<laughs> Yok arkadan gelecek.
<laughs> Emir adam gibi işini yapacaksan yap, yoksa vermem.
Abi. Kuşlar kalkıyor ha. O yüzden diyorum.
Çakmaklıya baksana ya, çakmaklı resmen şov yapıyor. Maşallah. Bu kim? Mavi mi? Aslan parça.
Kara kız gel. Ben onu yakalayacağım.
Emir ama kuşları ürkütmeden bir saniyelik bir şey yok kara kızı yakalamazsan.
Tamam öyle.
Niye bu kadar şey yapıyorsun, abartıyorsun ki?
Tamam ben kamerayı sen geç.
Ben mi yakalayayım? Vereceğim mi 100 lira?
Yok vermeyeceğim.
Vereceksen ben hemen yakalayayım.
Tamam içeride yakalayayım çıkayım.
Yemiyor. Yok abi kapıyı kapatmak yok.
Alacağım burada tutacağım, elimde tutacağım bunu.
Yok abi yok. Yok.
Öbür türlü yakalamam.
Öyle bir şey yok. Onun gözünün önünde yapacaksın. Garip yakalıyor. Garip garip kara kızı yakalıyor. Garip kara kızı yakalıyor. Garip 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 garip.
Sana yakalıyordum bana öyle bir bakacağım.
<laughs> Allah sinirlendi.
Hadi çıkarmam lazım.
Vallahi sinirlendi. <laughs>
Dışarıda yakalamak zor neden? Tamam sen yakalasan bana ver.
Ben yakalayıp sana niye vereyim? Ben yakalarsam 100 lira vereceğim mi?
Ben yakalasam 100 lira vereceğim mi?
E vereceğim diyorum sana.
Yakalarım ama 10 saniye diyorsun sen abi, 10 saniye neler yaşanır burada biliyor musun?
Abi ben anlamam işte. Vereceksen 100 liranı ben yakalayayım.
Ben 10 saniye diyorsun sen.
Vereceksen yakalayayım abi. Çitlenbike bak. Çitlenbik güzel diyor. Yakala yakala.
Sakin.
Onu bırak, öyle bir şey yok. <laughs> Onu bırakacaksın yere abi. Öyle bir şey yok. Ya illa ki kuşların hepsini kaldıracaksın ha.
O zaman sal içeri gireyim, içeride yakalayayım çıkayım.
6-10 dakika oldu var ya. Hala dönüp duruyorsun, bir kuşu bir tavuğu yakalayamadın ya.
Sal o zaman içeri gireyim, yakalayayım çıkayım.
<laughs> Ulan ben ne gülesim geliyor ya.
İzin vermiyorsun sen benim yakalamama.
Abi önemli olan garibin gözünün önünde yakalamak.
La la la.
Garibin gözünün önünde yakalamadıktan sonra ne anlamı kaldı? He? Hadi.
Abi hadi de kuşlar kalksın. Sen diyorsun
Çitlembik düzeldi ha, bak görüyor musunuz sallabaş nasıl düzeliyor arkadaşlar kendi kendine.
bir de diyorsun garibe bir şey yapmayacağız.
Hayvanı sadece karnını aç bırakmamanız lazım. Başka da ilaca milaca falan filana gerek yok.
Şöyle bir şey yapabiliyor muyum?
Kimse sizi kandırmaz.
Kara kız tuttuktan sonra garibin üzerine koş.
He? Ne?
Kara kız yakaladıktan sonra garibin üzerine yürüyeceğim.
Ya kara kızı bir yakala bakalım. Sen mi garibin üzerine yürüyeceksin? Garip mi senin üzerine yürüyeceğiz? Göreceğiz.
Kara kız gel. Oğlum ağzına sıçarım. Hayır hayır. <laughs> Dur. Oğlum harbi senin ağzına sıçarım. Ciddili.
Ne oldu abi? Bir tavuğu yakalayamadım.
E bırak içeride yakalayayım çıkayım işte.
Abi öyle bir şey yok. Ben yakalayayım. Ver 100 lira.
Yok.
İşine geliyorsa Emir. Ben sana söylüyorum. Vallahi sinirleniyor var ya seni var ya. Seni çok kötü yapar. Nerede kara kız?
İçeride.
Çitlenbik ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun Çitlenbik? O ayıkıyor ha, bak bak.
Abi geniş bir alan olsa mesela bak.
<laughs>
Uzun bir alan olsa alıp koşarım, yetişemez bana. Uzun bir alan da yok. Bir yere kaçamıyorum.
Ben kuşları buraya çekiyorum. Dünkü gelen çakmaklının herhalde yakalarken kanadını incitmişler arkadaşlar. Garip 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 karı kızı aldı, karı kızı aldı. Karı kızı bak. <laughs> Yemin ederim var ya öyle bir dalar ki sana.
Bırak yakalanmıyorum.
Harbi öyle bir dalar ki.
Yakalanmıyorum.
Yemedi değil mi?
Abi sen ama sen ki 10 saniye olmaz, 10 saniye ben bu tavuğa nasıl başa düşeceğim?
Ya yakala. Başka bir şey demiyorum ama.
Yakalayıp bırakacağım.
<laughs> Öyle çok komik ya.
Yakalayacağım. Bir saniye tutup bırakacağım. Bak şu.
He?
Alacağım, kaldıracağım, bırakacağım.
Öyle bir şey yok abi.
10 saniye 15 saniye bir elinde tut, ne olacak?
10 saniye 10 saniye ben elimde tavukla nasıl buna başa çıkacağım?
Dünyanın sonu.
Seni tanıyor.
Diyor ki ben diyor, bana da saldıracak.
Ama seni tanıyor.
Göreceksin.
Saldırmazsa.
Vallahi billahi saldıracak. Hem de çok kötü saldıracak.
İyi tamam hadi.
Ben biliyorum.
Hadi gel.
Ver önce 100 lirayı. Ver.
Az önce sen bana 100 lira...
Ben de verecektim abi. Vermesem namerdim. Ben veriyorum abi. Ben sözümde duruyorum.
Tamam.
Al bakalım.
Git al karı kızını. Garip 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 garip. Kabul etmiyorum.
Tamam yakaladım abi.
Yok kabul etmiyorum.
Vallahi billahi yakaladım. Hadi.
Gel ben de yapacağım. Yapacağım. Aynı sanki farklı şeyler de yapabilecek gibi geliyor.
Tamam abi ver abi.
Allah abi şu an kayıt devam ediyor, merak etme.
Tamam abi.
Devam ediyor.
Hadi yakala. Garip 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 garip. Garip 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 garip. Sen yap bakalım.
Abi ben şimdi sen bu kadar rahat olamazsın. Aynısını yapmayacak bana.
Abi ben garip beni tanıyor. Benim tavuğum ben <laughs> orası beni tanıyor.
Belki beni tanıyor sen. Benimki beni tanıyor. Bilal beni tanımıyor.
Benim orası beni tanıyor.
Gel buraya. Buraya gel.
Siz ne yapıyorsunuz orada?
Biraz korkutucu.
Emir kara kız yakala diyorum, sen gidiyorsun garibi yakalıyorsun.
Bir daha bana kara kız da ver elime. Bunu bırakacağım sonra. Olur mu?
He?
Kara kız da ver bir elime. Sonra bunu bırakacağım.
Şunu bir şuranın kapağını bir kapat, şeyi bırak. Yok abi yok yok. Sen garibi bırakıp yapsana abi. Ne kadar korkak çıktın ya başımıza ya.
Abi seni tanıyor bu çünkü.
Beni tanır abi. <laughs> Lan çok komik ya.
Yok abi ben biliyorum bu rahat davranmaz. Çünkü seni tanıdığı için gelmiyor. Beni tanımadığı
Feteli in aşağıya oradan. He?
Beni tanımadığı için gel.
Emir bir dakikan var. Yakaladın yakaladın. Yakalamadın geçmiş olsun. Garibi bırak, o da yemek yesin onlarla. Bu arada o getirdiğim çakmaklı posta büyük ihtimalle dişi arkadaşlar. İnşallah da öyledir. Eğer dişiyse onu da çite atacağım. Yavru alayım. Şu an kafamda kurgulamış olduğum 4-5 tane çiftim var. Onlardan yavru alacağım inşallah.
Beni takip ediyor.
Seni takip eder abi.
Beni takip ediyor.
Yok ama sen yakalayamazsın. Gitti 100 lira zaten cebimde de. Geçmiş olsun.
Benim dediğim sistemi yapsam ben yaparım.
He?
Beni tanıdığı için gelmiyor. Beni tanımıyor. Bana her türlü gelecek.
Oradan. Ya ben diyorum ki kara kız yakala. O gidiyor garibi yakalıyor ya. Allah'ım. Ya garibi niye yakalıyor? Ben onu anlamadım.
Abi korkuyorum ben. <laughs>
Allah Allah.
Ben peşime
Aç. Delirdi delirdi. Tavuğun sesini duydu ya. Açsana oğlum.
Açsam bana verecek.
Ya aç gelsin yemeğini yesin ya. Bir şey olmaz.
Ben nereye kaçabilirim?
Ya buradan atarsın.
Sen deri bekle. Musa bile. Öyle kalsın, öyle kalsın. Oradan çıkar mısın dedi. Ez bazım tutik öyle. Ha açık kalsın orası. 3.
<laughs> Uuu nasıl bağırdı lan.
Senin ağzına sıçarım.
<laughs> Lan nasıl saldırıyor şerefsiz.
Biliyordum beni kovalayacağını.
<laughs>
Hadi. Hadi gel. Hadi.
Evet dostlarım, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.